Terapi Notları.
T R T Radyo bir İzmir stüdyolarından herkese merhaba. iki bin yirmi bir yılının son terapi notları programıyla birlikteyiz. Programımızda ruh sağlığımızı ilgilendiren durumlara yakından bakmaya çalışıyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi dönemi bize psikolojik durumumuzu korumanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Biz de bu programda uzman konuklarımıza merak ettiğimiz her konuda sorularımızı yöneltiyoruz. Teknik yönetmenimiz Serdar Özeren'le birlikte ben Gönül Gezbul, terapi notlarına hoş geldiniz. Yeni bir yıla girmemize çok az bir zaman kaldı. Pandemi koşullarında geçirdiğimiz zorlu bir yılı daha bitirmek üzereyiz. Dünyanın dört bir yanındaki insanlarla birlikte çok şey tecrübe ettik. Şimdi de yeni bir yılı yeni umutlarla karşılamaya hazırlanıyoruz. Peki yeni yıldan neler bekliyoruz? Beklentilerimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Yeni başlangıçlara nasıl hazırlanırız? Değişim istiyorsak neler yapmalıyız? Tüm bunları psikoterapist ve aile danışmanı Burcu Lale Yayla ile konuşuyoruz. Burcu Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ayrıca yılın son yayınına konuk olduğum için çok mutluyum.
Çok sağ olun katıldığınız için. İşte uzun bir yıl geçirdik. Aslında bu iki bitmeyen, herhalde iki bin yirmiden itibaren yani bitmeyen zamanlarda, bitmeyen aylarda herhalde bunlar.
Zorlu bir yıldı gerçekten.
Ee, ama her yeni yılla birlikte işte bir biraz umutlanıyoruz.
Maalesef.
Umutlarımız tazeleniyor. Böyle bir te- tatlı bir telaş içine giriyoruz. Belki değişim bekliyoruz. Yeni şeyler yapmak istiyoruz.
Hı hı.
İşte kimi diyet yapmaya <laughs> başlayacağım diyor, daha sağlıklı olacağım diyor, kimi başka bir iş yapacağım diyor vesaire.
<laughs> Hevesleniyor. Hı
Herkesin kendince planları, programları var. Ee, işte biz de bunları konuşalım istedik. Yeni yılda kendimize nasıl hedef belirleriz ve bu hedefler ne kadar gerçekçi olabiliyor?
hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bundan başlayalım.
Dediğiniz gibi zorlu bir yılı geride bırakırken tekrar umutlu olmak, hayallerimizin olması gerçekten kolay değil. Hani bu bir psikoterapist olarak, bir uzman olarak söylüyorum bunu ama imkansız da değil. Yani burada gerçekten psikolojik sağlamlığımızın da olduğunu varsayarak e, bunların üstesinden gelebileceğimizi e, her zaman kendimize hatırlatmamız.
Hı hı.
Çünkü e, iki bin yirmi bir gerçekten pandeminin yaşadığımız halen de devam ediyor.
Hı hı.
Yangınların olduğu, orman yangınlarının olduğu, kadın cinayetlerinin olduğu, e, sağlık çalışanlarına yapılan ağır protestolar, yani hepimizin psikolojik sağlığını gerçekten olumsuz yönde etkiledi.
Hı hı.
Ve iki bin yirmi ikiye de umutlu girmek istiyoruz gerçekten ve hedefler koymak istiyoruz. E, burada yapılabilecek şeylerden bir tanesi Şunu kendimize hatırlatmamız lazım. Atalarımız e, o kadar badireler atlattı ki, travmalar atlattı, savaşlar atlattı. Bizler onlar atlattığı için şimdi ve buradayız.
Hı hı.
Bu çok önemli. Bunu hatırlatmalıyız kendimize. O yüzden yaşadığımız zorlu süreçlerde mutlaka bize bir şeyler öğretiyor. Bir öğrenim kazanıyoruz. Yani bu pandemi sürecinde yalnızlaştık, izole bir yaşantının içerisine girdik. Sevdiklerimizin değerini anladık.
Hı hı.
Ailelerimizin değerini, dostluklarımızın değerini anladık. E, beslenme şeklimizi fark ettik.
Hı hı.
Evin içerisinde eşimizi tanımaya başladık. Doğru değil mi?
Hı hı. Evet.
<laughs> E, ve burada kendimizi sorgulamalar başladı. Çünkü kendimizi tanımadığımız zaman karşımızdaki insanı da anlayamıyoruz, tanıyamıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi sorgulamalarımız başladı. O yüzden biraz daha gerçekçi ve olumlu düşünmeye e, yönelmek çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir de işte bu hastalığın da sonuçta çaresi bulundu. Yavaş yavaş işte normale dönmeye başlayacağız diye herhalde birazcık olumlu da düşünmek lazım.
Evet.
En azından pandemi konusunda, koronavirüs konusunda.
Tabii. Evet.
Peki şöyle bir şey var.
Evet.
İşte her sene e, insanlar, e, programın başında da dedim, e, işte yeni yıla girmeden önce hemen bir hafta önce <laughs> falan genelde işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte şöyle olacak, böyle yapacak olacak diye böyle çok geniş bir çerçevede e, bir takım beklentiler içine giriyoruz ve genellikle de yeni yıl başlayınca da o hedefler ya unutulur ya gerçekleşmez.
Hedef koymak. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yeni yıl hedeflerini koyuyoruz ama neden uygulayamıyoruz? Bunun nedeni nedir?
Evet. Evet. Şöyle e, hedefler koyarken şimdi öncelikle insan için gerçekten hedef çok çok önemli. İnsan e, varlığı donanımlı bir varlık ve e, bir gemiden e, metaforla anlatacak olursam bir okyanusun e, üzerinde bir gemi varsayalım.
Hı hı.
Donanımlı bir gemi, mükemmel bir gemi ama pusulası yoksa o gemi orada dönüp dolaşır. Hiçbir limana uğramaz, uğrayamaz, karaya uğrayamaz ve istediği şeye ulaşamaz.
Hı hı.
Döner dolur, dolaşır ve kaybolur. İnsan için de hedef gerçekten çok çok önemli. Hedefi olmayan insan hayatını evet yaşar ama anlamsız yaşar, kendini geliştirmeden yaşar.
Hı hı.
Yaşadığının da farkına varamaz. O yüzden öncelikle hedeflerimiz, planlamalarımız çok çok önemli.
Hı hı.
Hedefleri belirlerken de gerçekçi hedefler e, seçmeliyiz. Yani e, ütopik hedefler değil.
Hı hı.
Örneğin işte doksan kilo olan bir insanın bir ayda yirmi kilo verme hedefi ya da işte bir kitap Yazmak isteyen, yani bir kitap yazan insanın mesela bir yılda on kitap çıkartma isteği ya da hedefi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani gerçekçi hedefler koymalıyız. Dolayısıyla burada gerçekçi hedefler koyduğumuz zaman hedeflerimize ulaştığımızda hem motivasyonumuz da artacak hem daha e, hızlı yol alacağız.
Hı hı. Bir de belki de şey de demek gerekir mi? Bu yıl diye başlamak yerine o işte, eee, kafamızda planlarken ya da hayalini kurarken diyelim, yeni yıldan başlayarak en az bu ay boyunca vesaire gibi böyle bir takım.
Hı hı. Hı hı. Kısa kısa hedefler, evet.
Evet.
Yani mesela genellikle şey olur, diyete başladığımız pazartesi seçeriz genellikle.
<chuckles> Evet.
<laughs> Ve pazartesi aslında seçilen bir gün olur ama bir iki gün ya da bir hafta diyete devam ederiz, sonrasında iptal olur.
Hı hı.
Ve pazartesiye gelene kadar da yani o gün yapacağımız e, diyetin öncesinde çok fazla yemek davranışında gösteririz.
Hı hı.
Ya da işte sigarayı bırakacağım deriz pazartesi günü ama pazartesiye gelene kadar evdeki bütün sigara paketlerini tüketiriz.
Evet.
Dolayısıyla yani burada aslında ya da alkol olabilir, sigara olabilir ya da işte kilo vermek olabilir. Bunlarla ilgili bir tarih belirlemek yerine hazır olduğunuz gün içerisinde aklınıza geldiğinde, niyet ettiğinizde hemen başlayabilmek, adım atabilmek.
Hı hı. Hımm.
Hazır hissettiğiniz zaman.
Hı hı. E, bir de mesela bir tarih ya da işte, şu kadar ki işte on kilo vereceğim gibi böyle bir keskin birtakım köşeli hedefler belirlediğimiz zaman olmayınca da bir başarısızlık hissiyatı doğmaz mı?
Bu çok önemli. Hı hı. Çok doğru. Ya o zaman motivasyonumuz düşüyor, hayal kırıklığına uğruyoruz. Orada gerçekten aslında e, başarma arzusu ve işte içsel motivasyon burada devreye giriyor.
Hı hı.
O çok önemli. İçsel motivasyonlarımızı sağlayabilmek için de kararlı olmak çok önemli. Ve kendi limitimize göre ve bedenimize göre, kapasitemize ve yeteneğimize göre hedefler koymamız çok önemli.
Hı hı. Bir de insan herhalde kendini mükemmel hissetmek için birtakım böyle hedefler mi koyuyor acaba? Bunun da, eee, olumsuz etkileri oluyor mudur?
Hı hı. Yani şöyle, e, hani mesela e, biraz önce söyledik ya, e, dedik ki hedefler koyuyoruz ama bu hedeflerin hiçbirini yapamamış oluyoruz. Bir de burada şey de e, önemli bir nokta, erteleme davranışı.
Hımm, evet.
Bazı kişilerde erteleme davranışı da gözlemlenebiliyor ve şu an günümüz e, toplumumuzda bu çok sık da gözlemleniyor.
Hı hı.
Bunun da e, temeline baktığımız zaman erteleme davranışında aslında biraz önce dediğiniz gibi başarısızlık korkusu, mükemmelliyetçi bir yapı devreye giriyor ve burada kendisine güvenmiyor ve o yüzden de hep kaçar modunda.
Hı hı. Hı hı.
O şeyi son e, noktada yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Son noktada yaptığı zaman da e, işte iş saklamış oluyor, doğru yapmamış oluyor, sağlıklı bir şey ortaya çıkmamış oluyor.
Hı hı. İstenildiği gibi olmuyor. Hı hı. <chuckles> O zaman ilk hedefimiz ertelemeyi ertelemek, ertelememek.
Er, <laughs> Ertelememek.
<chuckles>
O çok önemli çünkü e, ertelediğimiz her şey e, bizim için işte stres oluşturuyor, öfke oluşturuyor, daha çok gergin oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hem kendimize etki ediyor hem de sevdiklerimizle ilişkimizi bozan bir şey.
Hı hı. Eee, aslında bu yeni yıl hedefleri ve beklentileri aslında bir değişim isteği midir insanda?
Hı hı. Yani değişim, evet, değişim tabii ki çok çok önemli. Zaten e, her zaman değişiyoruz. Her gün değişiyoruz. Değişme isteği olmalı. E, amaç belirlerken de bizler soruyoruz danışanlarımıza. Mesela amaç belirlerken de amaç belirleme şeklinde konuştuğumuz zaman da burada danışana diyoruz ki kendinle ilgili değişmesini istediğin şeyler neler?
Hı.
Bunları yazabilirler aslında çok güzel bir şekilde. Bir temiz kağıt kalem alarak kendinizle ilgili değişmesini istediğiniz şeyler neler?
Hı hı.
Bunlar duygusal, davranışsal, düşüncesel şeyler olabilir. Mesela duygusal olarak korku, üzüntü gibi şeyler olabilir.
Hı hı.
Davranışsal olarak işte alkol, sigara, kilo gibi şeyler olabilir. Düşünce kalıpları olabilir. Mesela olumsuz düşünce kalıpları.
Hı hı.
Bunları değiştirmek isteyebilirler.
Bir de bunları herhalde fark e- yazarken herhalde insan kim olduğunu da birazcık keşfeder bu süreç içinde, öyle değil mi?
Ya da hı hı. Evet, evet. Çünkü düşünmeye başlıyor. Sorgulamaya başlıyor. Kendini keşfediyor. Çok doğru dediniz.
Hı hı. Ee, hı hı.
Ya da mesela bir e, soru daha var.
Buyurun.
Onu da kendileri sorabilirler. Yaşam olaylarıyla ilgili e, sorunlarınız ve bu sorunlarla ilgili değişmesini istediğiniz şeyler neler? Ben sorarım. Bunları mutlaka sorarım. Bunları tek tek e, yazdığımız zaman yaşam olaylarımız, işte aile iletişim sorunlarımız mesela olabilir.
Hı hı.
Bunların değişmesi için neler yapabiliriz? Neler mümkün?
Bir de, bir de bunları hani yazmak ya da söylemekten bahsediyoruz ama bunları doğru ifade edebilmek de o da e, çok zordur aslında.
Bunları yazmak.
İşte insan ne hissettiğini tam olarak e, tanımlayamayabiliyor.
Bilemeyebiliyor.
Bu bunu, bunu nasıl aşılar, aşılabilir?
Evet, orada e, kendimize şunu sormalıyız. Evet, ben şurada, bu anda, şu anda ne düşünüyorum ve ne hissediyorum? Burada işte çaresiz mi hissediyorum? Mesela bir şeyi yapmak istiyorum ama bu istediğim şeyi çaresiz mi hissediyorum, yapamıyorum. Ama burada yapan insanlar da var, başaran insanlar da var.
Hı hı.
Yani aslında kendilerini ko-terapisti olabilirler bu şekilde sorgulayarak.
Hı hı.
E, ya da işte bu hissettiğim şey yalnızlık mı?
Hı hı.
İşte yalnız olmamak adına neler yapabilirim?
Evet, hislerini belirlemekte, duygularını belirlemekte çok zorlanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Gerçekten. Ama bunu mesela kendilerine sorarak nasıl hissediyorum, yalnız mı, çaresiz mi, değersiz mi hissediyorum? Bunları e, ortaya çıkartabilirler. Bu psikoloji alanında kitaplar okuyarak geliştirebilirler.
Hı hı. Hı hı. Şimdi kaynak da çok artık, eee, her şekilde internet üzerinden de çok, eee, tabii, doğru doğru bilgiye de ulaşmak önemli de genel olarak hani evet, doğru kaynaklardan.
Tabii. Değerli hocalarımız var psikoloji alanında. O hocalardan destek alabilirler, kitaplarını okuyabilirler.
Hı hı.
Gerçekten orada e, düşünce yapılarını değiştirmeye başladıklarında çok daha farklı e, yönde yeni yıl içerisinde çok daha güzel ilerleme kat edebilirler.
Hı hı. Eee, bir de, ımm, herhâlde bize değer katan bazı şeyleri belirlemenin de bir faydası olabilir. İşte, birtakım alışkanlıklardan vazgeçmek gibi, eee, bahsetmiştiniz zaten de.
Hı hı hı.
Hani, mesela, eee, çok basit bir şekilde evde mesela, m eee, çok eşya var, eee, ve o eşyalar bize bir şekilde yükmüş gibi geliyor.
Hı hı.
Doğru düşünmemizi dahi engelliyor olabilir. Öyle değil mi? Belki birazcık sadeleşmekle başlamak, eee, faydalı olabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Yani işte biraz daha sade yaşamak. Evet, evde hep tutuyoruz genellikle eşyaları. Bırakmak istemiyoruz. Belki onlara yüklediğimiz anlam, o eşyalara yüklediğimiz anılardan dolayı da bırakmak istemiyor olabilirler.
Evet, biraz bağlılık hissi, bağımlılık geliştiriyoruz eşyalarda. Hı hı.
Ama evet, bunlardan kurtulabildiğimiz zaman değişim dediniz ya az önce, değişim işte o zaman başlıyor.
Hı hı.
Yoksa o geçmiş tekrar tekrar yaşanıyor. Tekrar o geçmişi yaşıyoruz. Ve bir sene sonrasında bakıyoruz ki yine aynı noktadayız. Hiç ilerlememiş.
Hı hı. Yani bir hayatımızda, eee, değişimi istiyorsak, eee, önce kim olduğumuzu keşfedeceğiz, bize değer katan şeyleri, eee, belirleyeceğiz. Öyle değil mi?
Hı hı hı. Evet.
Eee, mesela ya en basitinden işte şimdi konuştuk, dağınıklığa sebep olan ve artık bize hizmet etmeyen bir takım şeylerden kurtulmak, eee, belki bunun ilk adımı olabilir.
Evet, evet. Bir de değişim gerçekten kaçınılmaz. Yani biz ne kadar da değişmek istemesek de yani burada değişmek zorundayız. Şu anda baktığımız zaman teknoloji artık hayatımıza girmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Dijitalleşme ve bundan sonrasında da gerçekten dijitalleşme, her şey, işimiz bile dijital oldu. Toplantılar bile işte sosyal medya üzerinden veya farklı platform üzerinden, şimdi isim vermiyorum, farklı platform üzerlerinden yapılıyor toplantılar.
Hı hı. <clears throat>
Dolayısıyla hani burada değişmek durumundayız. Darwin'in de çok güzel söylediği bir şey vardır. Ne güçlü olan tür hayatta kalır ne de zeki olan. Aslında güçlü ve zeki hayatta kalır gibi düşünürüz ama değişime en kolay adapte olan hayatta kalır der Darwin.
Hı hı. Evet.
Burada gerçekten değişime aslında adapte olduğumuz zaman e, bu hem psikolojik sağlamlık açısından hem kendimizi motive etme açısından, e, umut e, kazanma açısından çok çok önemli.
Hı hı. Biraz esneklik kazanmamız gerekiyor her anlamda herhalde.
Evet, evet.
Ee, <clears throat>
Yeni yıl inşallah bize hani bu yeni e, değişime adapte olabileceğimiz şekilde bir şey kazandırır diye düşünüyorum.
Bu adaptasyon konusunu da ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Gerçekten çok önemli. Nasıl adapte oluruz, nasıl esneriz, e, nasıl sağlam, psikolojik sağlamlığımızı koruruz.
Hı hı.
E, şimdi mesela e, dedik ya işte fazla eşyalardan kurtulalım, işte bir takım başka alışkanlıklarımızı değiştirmek istiyoruz.
Hı hı.
İşte yeni yıl için hedef koyuyoruz falan. E Şimdi onları değiştiriyoruz, değiştirdiğimizi varsayalım ama onların yerine de bir takım alışkanlıklar gelecektir. Bunları olumlu alışkanlıklarla değiştirmek e, herhalde hayatımıza olu, e, olumlu bir değişimin başlangıcının ilk e, adımı. Mesela işte küçük küçük tabii bu adımları da atmak gerekiyor, öyle değil mi?
Adımı. Evet. Evet, evet. Bu alışkanlıkları yıkmak aslında çok zor gerçekten ama beynimiz de e, nöroplastisiteye sahip, yani esne, esneyebiliyor.
Hı hı.
Ha, insan beyni e, yeni bir bilgi aldığında, onu işlediğinde yeni bir düşünce yapısı oluşturabiliyor.
Hı hı.
O yüzden bu konuda e, şanslıyız insan e, ırkı olarak. Bir şeyi öğrendiğimizde ve davranışsal olarak tekrarladığımızda bu artık bizim alışkanlığımıza dönüşebiliyor.
Hı hı.
Eski alışkanlıkları bırakmak evet çok zor ama bunun için de çaba gösterebiliriz.
E, zaten herhalde sorunumuz o. Hemen bir an önce her şey olsun istiyoruz. İşte bugün e, işte hemen e, beş kilo vereyim yarın. İşte gerçekçi olmaya.
Evet, evet.
Mesela yarın
Hemen tabii ki olmuyor. Sihirli değneğimiz olsa keşke e, hemen bir anda değiştirebilsek.
<laughs> evet. Öyle bir şey yok tabii.
Göstermek.
E, İşte bir süredir kitap okumaya vakit ayırmıyor.
Evet.
Mesela kitap okumak istiyor o kişi. Yarın yüz sayfa okuyacağım diyor. Tabii pek gerçekçi olmayabiliyor. Bir takım e, başka etkenlerden dolayı okunmayabiliyor.
Evet.
Onun yerine biraz daha küçük adım atıp işte her gün beş dakikamı on dakikamı ayıracağım demek de herhalde e, daha faydalı olabilir bu konuda, öyle değil mi?
Evet. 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 Yani en azından mesela iki dakika ayırabilir mesela.
Hı hı.
İki dakika, e, iki dakika aslında çok da büyük bir şey değil. İki dakika egzersize de ayırabilir. İki dakika e, iki sayfa, üç sayfa da okuyabilir.
Hı hı.
E, işte böyle yaparak da, çünkü davranışsal öğreniyoruz bizler.
Hı hı.
E, nöronal yolaklarımız beynimizde tekrar ateşlenerek yeni bir bilgiyi oluşturuyor ve bu bizim alışkanlığımıza dönüşüyor. Bunu da sağlayabilmek için de davranışsal aktivite yapmamız gerekiyor. Yani bir şeyi söyleyerek içselleştiremeyiz, hayatımıza katamayız.
Hı
Devamlı söyleriz, dilimizde olur.
hı. Hı
Ama bunu söylediğimiz şeyi davranışa dökersek eğer, bu dediğiniz gibi iki dakika e, egzersiz yapmak olabilir, iki dakika kitap okumak olabilir ya da işte e, sağlıklı besini zorla da olsa hani yiyebilmek olabilir.
hı.
E, bunu devamlı yapmaya başladığımızda ikişer dakika her gün aslında o zamanla beynimizin nöroplastisitesiyle e, Onu alışkanlık haline getirmiş olacak ve o davranış artık kazanılmış olacak.
Eee, peki bunu her gün aynı saatte hemen hemen yapmanın bir faydası olabilir mi? Etkisi olur mu?
Evet, olabilir. Tabii ki aynı saatte yapılması daha doğru olur. E, programlama yapabilirler.
Edinmek istediğimiz alışkanlıktan bahsediyorum. Hı hı. Yani günü programlamanın, eee, bize yeni bir <chuckles> yeni bir yılda faydası olabilir mi?
Tabii ki yani mesela e, hap alır gibi mesela o saati telefonlarına e, alarm şeklinde kurabilirler.
Hı hı.
E, o alarm kurduğunda iki dakika egzersiz yapabilir, iki dakika kitap okuyabilir ya da kendisini değerli hissetmek için ne yapmak istiyorsa onu yapabilir.
Hı hı.
E, onu evet her gün aynı saatte yaparsa ve bir süre sonrasında o davranışsal olarak bir alışkanlığa dönüşmüş olacak.
E, peki, <clears throat> eee, şöyle bir bakış açısı da doğru mudur? E, şimdi hedef koyuyoruz diyoruz, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım yerin diyoruz. Onun yerine, eee, ben işte ya, şu kadar kilo vereceğim yerine ben bu sene daha sağlıklı bir insan olacağım, olmaya çalışacağım demenin, eee, bir faydası var mıdır?
Hı hı. Ben şöyle e, düşünüyorum. Niyet çok güçlüdür ve her şey niyetle başlar.
Hı hı.
E, o yüzden genellikle ben kendim adıma e, hep şöyle söylerim. E, örneğin işte sağlıklı beslenmeye niyet ediyorum e, diyerek olabilir.
Hı hı.
E, veya işte herhangi bir şey e, istiyorsanız onu değişime niyet ediyorum diye olabilir, yazabilirler. Ama niyet gerçekten çok güçlüdür. Niyet ettiğiniz şey zaten bir şekilde hayatınıza girer.
Hı hı. Hı hı.
İstiyorum şeklinde değil de bunu yapmak istiyorum. Çünkü istiyorum kelimesi de yok olan bir şeyi istiyorumdur.
Hı hı.
Yani o hiç zihinde bilinçaltı olarak yok kelimesidir aslında.
Hı.
O yüzden istiyorum yerine niyet ediyorum demek çok daha güçlü e, ifadedir.
Hımm, gerçekten çok önemli. Ne kadar aslında basit, eee, şeyler hayatımızda çok büyük değişimlere yol açabilir.
Evet.
Eee Hı hı.
Hayal de aynı şekilde. Mesela hayal ediyorum. E, hayal de mesela hep hayalde kalır değil mi?
Hı hı.
Hiç hayal dediğimiz şey hep böyle ütopik hayaldir.
Evet.
Bunu vizyonluyorum. Ben genellikle öyle söylerim. Bunu imajine ediyorum zihnimde ve vizyonluyorum.
Hımm.
Vizyonlarımız çünkü gerçek olur.
Hımm.
Gerçeğe dönüşür. Hayaller hiç gerçeğe dönüşmez, hayal olarak kalır. Bu da bilinçaltının bir şeyidir. Orada da yine şunu hayal ediyorum yerine bunu vizyonluyorum diyerek ifade edebilirler.
Hı hı. Eee, peki şimdi mesela, eee, tam otuz bir Aralık günü, ımm, böyle bir liste yapmanın bir anlamı var mıdır?
Hı hı.
Şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Ertesi gün genelde bir Ocak'ta <chuckles> da o liste atılır.
<laughs> otuz bir Aralık'ı beklemesinler. Bu şu an istiyorlarsa şu anda da yapabilirler.
Hemen başlamak lazım değil mi? İşte yani işte
Evet, hemen başlamak lazım. Çünkü pazartesiyi beklemek, yani biraz önce dedik ya diyet yapmak için pazartesiyi beklemek, pazartesiye kadar olan sürede hafta sonunda yığınla pasta yenir, börek yenir, işte tatlılar yenir, kızartmalar.
Hı hı. Hı hı.
İşte pazartesi diyet yapacağım denir.
<chuckles>
Ama pazartesi geldiğinde de iki gün diyet yapılır, üçüncü günü bozulur.
Evet.
O yüzden şu anda hazır hissettiği anda, belki bu otuz birinden sonra da olabilir, hazır hissettiği anda hemen hedeflerini koyabilirler, planlamalarını yapabilirler.
Hı hı. Her yeni gün yeni bir başlangıç, bir sonraki yılbaşını ya da işte pazartesi gününü veya işte şu eldeki projeyi bitireyim de ondan sonra başlayayım demenin hiçbir anlamı yok herhalde. Beklemeye gerek yok.
Yok, çünkü bu da erteleme oluyor tabii ki.
Hı hı. Şu an mükemmel bir zaman diyebiliriz herhalde, değil mi?
Yani evet, evet.
Herkes için.
Her an aslında mükemmel bir zamandır gerçekten ve o anı değerlendirmek çok çok önemlidir. Zaman yönetimi de tabii ki bu erteleme davranışı dedik biraz önce.
Hı hı.
Zaman yönetimi de kötü e, olduğu zaman tabii bu erteleme davranışı da daha sık olur.
Evet. Evet.
E, şu gün yapacağım ben hedefimi, bugün yapacağım. otuz biri geldiğinde o hedef yine oluşmaz. E, dolayısıyla istedikleri ve hazır oldukları zaman hedef belirlemeleri çok çok önemli.
Hı hı. Eee, çoğu insan için de hemen şimdi olabilir. Yani mesela yepyeni bir e, iş istiyoruz. O işe ilişkin.
Hı hı.
Bir de tabii bunun içinde bir özveri ya da bir sebat etmek gerekli. Öyle hemen işte bugün istiyorum yarın olacak diye bir durumda söz konusu değil herhalde.
Tabii istikrarlı olmak gerekiyor, önemli.
Evet.
Kararlı olmak gerekiyor, çok önemli tabii ki.
Yepyeni bir yılı karşılayacağız. Bakalım bizi nasıl bir yıl bekliyor ama kişisel olarak.
İnşallah ben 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 de iki bin yirmi üçün inşallah şiddetten uzak, acımasızlığın olmadığı, ayrımcılığın olmadığı ve aynı zamanda da yani insanın aydınlık tarafı, çünkü hem karanlık tarafı var hem aydınlık tarafı var.
Hı hı. Hı hı.
İnsanın aydınlık tarafının parladığı bir sene olmasını diliyorum. İnşallah sağlık olsun istiyorum, dostluk olsun, yardımlaşma olsun, birlik bütünlük olsun. Çünkü bu sene bunları öğrendik biz iki bin yirmi birden.
Evet. Hı.
Ee, ve iki bin yirmi iki bize böyle güzel şeylerle gelsin.
Umuyoruz.
Umutlarımız olsun.
Umuyoruz biz de bütün dileklerinize katılıyoruz. E, terapi notlarının da sonuna geldik. iki bin yirmi bir yılının son terapi notlarıydı. Burcu Lale Yayla, psikoterapist ve aile danışmanı. Çok teşekkür ediyoruz size. E, yeni yılınızı da kutluyoruz.
Rica ederim.
E, terapi notlarının da sonuna geldik.
Teşekkürler.
iki bin yirmi iki yılının ilk çarşamba günü gününde tekrar buluşmak üzere. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyoruz. Hoşça kalın.
Terapi Notları sona erdi.